Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogdan merhaba diyorum. Kanalıma ve videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız eğer dün Ankara'ya geldim. Ankara'ya gelme sebebim hafta sonu EYDS sınavı var, ona gireceğim. O yüzden de kuzenimin evine geldim. Belki kuzenimi hatırlayanlar vardır içinizde. Hani bu KPSS tavsiye videolarımdan ve İngilizce YDS nasıl 80 alınır videomdan hatırlıyorsunuzdur. Belki o kuzenim o Ankara'ya atanmış, kendine bir ev tutmuştu. Ben de hem onu ziyaret etmek istedim hem de hafta sonu EYDS sınavı var. Yani çok fazla bir şey beklemiyorum kendimden. Çünkü biliyorsunuz ki kursa yeni başladım. Yeni yeni böyle bir düzen oturtmaya başladım. Yeni yeni bir şeyleri halletmeye başladım. O yüzden de hani ne alırım ne almam bilmiyorum ama en azından deneyip bir tecrübe edip hem de böyle bir Ankara'ya gelmek istedim. Şimdi bugüne gelecek olursak bugün günlerden cuma ve kuzenim çalışıyor. Akşam 6'ya kadar çalışacak. O yüzden ben de evde kalıp böyle işte biraz ev toparlamak istedim. Bir de akşama kadar ben de biraz ders çalışırım diye düşündüm o gelene kadar. Akşam ne yaparız bilmiyorum ama bugün tüm gün beraber olacağız. Yarın işte YDS sınavım var. Yarın da sizi yanımda götürmeye çalışacağım. Tüm tecrübelerimi paylaşmaya çalışacağım. Bu videonun içerisinde olur mu bilmiyorum. Eğer hani çok uzun bir video olursa bu videoyu ikiye bölmeyi düşünüyorum. Ya bu videonun içerisinde ya da bir sonraki videonun içerisinde görmüş olursunuz. Hani adım adım EYDS'ye nasıl giriliyor ben de ilk defa tecrübe edeceğim. Hepsini aşama aşama anlatmaya çalışacağım. Şimdi kendime bir kahve hazırlayacağım. Daha sonrasında ders çalışmaya gideceğim. Sabah ortalığı falan topladım.
Burada da kahve malzemelerimi hazırlamıştım ama ondan önce bir konuşma yapmak istedim. Ben şimdi çalışma düzenimi kurdum ve çalışmaya geçiyorum. Yanıma bu iki kitabı getirdim. Bir tanesi bu soru tipleriyle alakalı bir strateji kitabı. Daha öncesinde görmüşsünüzdür. Bir tanesi de bu dershanenin verdiği 100 Reading kitabı. Bunda ödevlerim vardı. Hem biraz bana yararı olur hem de ödevlerimi yaparım diye bunu getirdim. Buradan da işte biraz soru tipleriyle alakalı bir şeyler öğrenirim diye bunu getirdim. Bu ikisiyle çalışacağım birazcık. Saat şu anda 11'i 12 geçiyor. Böyle bir 2-3 saat bunlarla oyalanırım diye düşünüyorum. Daha sonrasında da bir bağlaçlar konusunu izlemek istiyorum. Hani konularım tam olmadığı için bağlaçların da diğer böyle konulardan bağımsız olduğunu düşünüyorum ve dershanedeki hocamız böyle o konunun önemli olduğunu falan söyledi. O yüzden de bir internetten video araştırıp bağlaçlar konusunu dinlemeyi düşünüyorum yarın için. Belki bir yararı olur diye. Şimdilik bu şekilde ilerleyeceğim. Yine ilerleyen zamanlarda bir değişiklik olursa konuşuruz. Bir sürede kahvaltı yerine bunlarla idare etmeyi düşünüyorum. Acıkınca beraber kahvaltı hazırlarız. Şimdi ben hemen vakit kaybetmeden derse geçiyorum. Daha akşama kadar bol bol zamanımız var.
Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night.
Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night. Take me away. I wanna run to you every night. Let me hold your hand. I wanna stay with you every night.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bağlaçlar konusunu bitirdim. Hakkı Şahin'den dinledim. Yani konu kısmını böyle dinledim ve kendime böyle notlar aldım. Defter ve kağıt getirmediğim için bunun arkasını almak zorunda kaldım ama olsun, kaybetmem en azından. Saat 1.30'a geliyor. Dediğim gibi ben bağlaçlar konusunu bitirdim. Şu an soru çözümüne geldi hoca. Soru çözümüne geçmeden önce bir kahvaltı yapmak istiyorum. Birazcık acıktım. Beraber kahvaltı hazırlayalım. Daha sonrasında soru çözümlerini dinleyeceğim. Ve daha sonrasında strateji kitabına geçmek istiyorum. Aslında sabah ilk strateji kitabından başlamıştım ama bağlaçlar konusunu dinledikten sonra stratejiyi öğrenmem daha doğru olur diye düşündüm. O yüzden ilk onu bitirdim. Daha sonrasında stratejiye geçeceğim. Şimdi hemen kahvaltımızı hazırlayalım.
Evet dostlarım, ben şimdi bayağıdır çalışıyorum. Yani sabahtan beri bir şeyler yapmaya çalıştım diyelim. Şimdi saat 6'ya geliyor. Kuzenim gelmek üzere. Akşam yemeğini hazırlayacağım ikimiz için. Ve EYDS hakkındaki çalışmalarım da bu şekilde. Daha fazla bir şey yapıp aklımı karıştırmayı düşünmüyorum. Yani zaten çok bir beklentim olmadığı için şimdilik bu kadar çalışma yeter diye düşünüyorum. Zaten dershaneyle de bir şekilde ilerliyorum. Ben sadece böyle son gün, işte son dakika nelere bakabilirim, biraz onlara bakmaya çalıştım. Bu strateji kitabında yaklaşık bir 30 sayfalık bir kısım var. Cümle tamamlama soruları nasıl çözülür şeklinde. Onları okumaya çalıştım. İşte örnek soru çözümleri izledim. Bir de bağlaçlar konusunu dinledim. Ama ne kadar oturduğu, yarınki sınavda ne yapabilirim bilmiyorum. Bakacağız artık. Yani daha fazla zorlamanın <laughs> bir anlamı yok diye düşünüyorum. Yani son gün olabildiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Yani şimdilik yarınki sınav için benim çalışmalarım burada tamamlandı. Yani birazdan dediğim gibi kuzenim gelecek. Ben şimdi yemeğimizi hazırlayacağım. Daha sonrasında akşam bir çıkıp kahve içip yürüyüş yaparız diye düşündük. Zaten yarın da sınav var. Yine yarın da sizi yanımda götüreceğim. Ben şimdi bir yandan yemeğimizi hazırlayayım, bir yandan sohbet edelim. Akşam yemeği için makarna var. Yanına da salata yapacağım. Onun için suyumu koydum ama onun öncesinde EYDS hakkında birkaç soru aldım. Onları da buradan cevaplayayım bu videonun içerisinde.
Yani bu başvuru süreci, işte bu sınavın takibi falan hakkında birkaç soru aldım. Yani bir de işte E-YDS, YDS farkı var mı falan diye birkaç soru aldım. Onları da buradan cevap. Yani benim bildiğim kadarıyla YDS ile E-YDS arasında bir fark yok. Sadece EYDS'ye elektronik ortamda giriyorsunuz. Yani bir elektronik sınıf var ve orada bilgisayar üzerinden giriyorsunuz. Yani bir tık daha zor olduğu söyleniyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Yani yarın girdiğimde de bunu anlayabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Çünkü daha önce girdiğim YDS sınavının da zorluk derecesini İngilizcem yetersiz olduğu için çok da anlamadım. Ama onun dışında bu dediğim gibi EYDS'ye elektronik ortamda giriyorsunuz. O yüzden de sadece belli şehirlerde var. Yani bildiğim kadarıyla Ankara, İstanbul, İzmir'de açılıyor diye biliyorum. Ve başvuruları hani belli şehirlerde olduğu için başvuruları hemen doluyor. Yani aslında E-YDS başvuru sürecine yaklaşık 2 haftalık bir zaman dilimi veriyorlar ama başladığı günden itibaren 2 saatte falan doluyor yani. Yakalamak çok zor oluyor. O yüzden de böyle bilgisayar başında bekliyorsunuz başvuru yapmak için. Yani ben öyle yapmıştım. Ne zamandı tarihi yanlış hatırlamıyorum ama saat 2'de başlıyordu başvurular ve ben onu bekliyordum. Hatta ben girebildiğimde sitede aşırı yoğunluk vardı. Siteye girebildiğimde İstanbul ve İzmir dolmuştu. Sadece Ankara kalmıştı. Ben de Ankara istediğim için çok şükür başvuru yapabildim. Ama işte böyle dediğim gibi bir takip etmeniz gerekiyor. Yani yakalayabilene biraz şans eseri. Başvuru ve sınav süreci bu şekilde oluyor benim bildiğim kadarıyla. Yarın da işte sınava girip göreceğim. Hani ne şekilde ilerliyoruz, sınava girerken ne yapılıyor, ne ediliyor. Hani biraz da önümdeki EYDS'ler için alıştırma olması açısından giriyorum yarınki sınava. Yani aslında puan olarak bir beklentim yok. Ama işte dediğim gibi hem böyle bir değişiklik olsun, buraya geleyim hem de işte sınavı göreyim. İleriki zamanlarda belki bana bir tecrübe olur diye yarınki sınava giriyorum. Yani düşük alırsam benimle dalga <laughs> geçmeyin ya da ne bileyim kötü yorumda bulunmayın. Bu beni gerçekten üzüyor.